Yılın oyunları için oy kullanmadım. Ya şöyle, şimdi yılın oyunları adayı hangi oyunlardı? Alan Wake iki, Baldur's Gate üç, Spider-Man iki, Resident Evil dört. Bir şey diyeyim mi size? Hiçbirini henüz oynamadım. Alan Wake ikiye bayağı iyi diyorlar. Bir de biraz benim kafada bir oyun diye bekliyorum. Bakalım, daha oynamadım. Yüklü bilgisayarda. Baldur's Gate üçe bugün başlayacağız ama yani bugüne kadar hakkında neredeyse olumsuz bir şey duymadım Baldur's Gate üçün. O role play oyununu, işte oyuncuya özgür alan tanımayı, bilmem neyi acayip açık bırakmışlar diyorlar. Control'ü oynadım ve Control'ü çok sevdim. Control'de şey olayı var ya biraz. O kafada oyunları çok seviyorum. Böyle S C P muhabbetleri, hani hükümetin, devletin gizli tutmaya çalıştığı doğaüstü olaylar falan muhabbetleri böyle. Biraz o şeyde de varmış. Alan Wake ikide de varmış. Alan Wake ikide bu kadınla, polisle oynadığımız kısımlar Resident Evil havasında geçiyor diyorlar. Alan Wake'le oynadığımız kısımlar bayağı şey diyorlar ama. Ya özellikle işte mesela bir diyelim toplantı salonu var veya restoran var diyelim. Orada işte bir şeylerle oynuyormuşsun. İki alternatif çıkıyor diyelim mesela. Birisi bir tarikat toplantısı. Ona çevirdin mi etraf böyle orada bir tarikat ayin yapmış, kurban adamış, birilerini kurban etmiş falan gibi bir ortama dönebiliyor diyorlar. Bayağı böyle farklı kafada bir oyun diyorlar. Bir jump scare'larından insanlar şikayetçiydi biraz. Buna bir bakacağım. Alan Wake iki de var bilgisayarda. Baldur's Gate üçü zaten bugün bir oynamaya başlarız. Bu ne kadar sürüyor? yetmiş beş ile yüz saat aralığı. Bayağı sürüyormuş ya. Zamanımız var. Çayları demleyin. <laughs> Bir de ben yapmayayım. <laughs> Yavaş yavaş oynayacağız arkadaşlar. Dur Alan Wake ikiye bakalım. Aa, on yedi buçuk. Main Extra yirmi üç buçuk saat. İyiymiş. Completionist. Ben bayağı completion kasıyorum da hani böyle yani daha ziyade main extra olarak kasıyorum ya. Her ıvır zıvırı toplamaya uğraşmıyorum. Spider-Man ikiye de çok iyi diyorlar. Ben bunun ilk oyununu oynadım. Daha bu P C'ye çıkmadı değil mi yanılmıyorsam? Daha çıkmamış olması lazım. Bunu da bakalım, bekliyorum da yani süper kahraman oyunlarına çok şeyim yok. Nasıl diyeyim? Hani oynar geçerim, ha güzel olmuş falan derim de çok aklımda böyle yer etmez. Resident Evil dört bu remake. Şimdi bu şeyden dolayı bir tartışma konusu oldu. Remake bir oyunu yılın oyunu yapmak ama remake gibi remake. Yani hakikaten oyunu yeniden yapmışlar. Öyle şey değil. Deniz kumu değil ha. Öyle <laughs> G T A'nın remake'i, remastered'ı gibi değil yani. Hakikaten güzel yapmışlar. Evet, hakikaten bir remake. Yani o yüzden çok bunu da eleştirmediler. Super Mario ile hiçbir alakam yok ya. Hiç bilmiyorum. Yani Türkiye'de de çok yaygın değil zaten bunlar. Hatta Legend of Zelda'lar da Türkiye'de pek yaygın değil. Halo serisi de Türkiye'de pek yaygın değil. Bu biraz oyun konsoluyla alakalı. Nintendo Türkiye'de hiçbir zaman çok popüler olmadı. Xbox'lar Türkiye'de hiçbir zaman çok popüler olmadı. Şu an belki en popüler zamanını yaşıyor bu Game Pass'lerle falan, onlardan dolayı.
Bizde her zaman şey baskın geldi. PlayStation'lar konsolda. Hatta Türkiye'de bilgisayar oyunculuğu her zaman konsoldan daha fazlaydı. Katılıyor musunuz dediğime? Bence o çok net. Çok belli. Ya Amerika'da falan konsol oyunculuğu daha yaygın. Türkiye'de bizde her zaman P C. Çünkü bizde şey olayı var. Bilgisayar tek, yani şöyle, bizde hep şey görüldü. Biz okuyamadık falan. <laughs> Yok. Bizde her zaman tek başına oyun oynamak için bir alet almak lüks görüldü. En lüks olmayanı Atari falandı işte zamanında o kaseti takıp şey kartuşa üfleyip yerleştirdiğin, Tank Mank oynadığın, Bomberman falan oynadığın. Çünkü şeydi yani, bilgisayar alacaksan bile sadece oyun için değil. İşte oradan bir şey yaparsın, internete girersin veya ne bileyim Word'de bir şey yazman gerekir, ödev hazırlaman gerekir. Bilgisayarın böyle bir anlamı vardı. Yanına oyun oynarsan oynuyordun. Hala da öyle Türkiye genelinde yani. Ama dünya çapında biraz daha konsol oyunculuğu herhalde daha fazla. A B D'de falan da yani. O yüzden bu Super Mario'lar, Nintendo'lar, işte şeyler, Legend of Zelda'lar, Halo'lar falan bizde hiçbir zaman çok popüler olmadı. iki bin on altıya kadar PlayStation üç, PlayStation dört kullandım. iki bin on altıda bilgisayar aldım. Bak mesela genelde konsol alanların da evde öncesinde bir bilgisayarı olur diye düşünüyorum. Yani veya internet kafeye gider. PlayStation kafeler bile internet kafelerden sonra geldi Türkiye'ye. İşte P E S, FIFA falan için yani. Evet. Konsol onlarda kullanılıyor. Ya bir de şey oyunculuğundan farklı Türkiye'deki oyunculuk diyeceğim de yıldan yıla ona benzedi biraz. Şey oyuncular vardır ya, yılda iki oyun falan oynar böyle sadece. Bir son çıkan Call of Duty, iki son çıkan FIFA. Yılda bu, her yıl bunları alır. Başka böyle oyunlarla pek işi olmaz. Yani şeyi mobil oyunculuğu falan oyunculuktan saymıyorum zaten. Tabii bizde şey de yaygındır. Korsan da yaygın. Zamanında bayağı C D'leri satılıyordu. Bugün yine de bayağı korsan oyuncular, e, azaldı diye düşünüyorum da tabii iki gün sonra falan ne olacak Steam fiyatlandırması, tekrardan artar mı, coşar mı onları bilemiyorum. Benim DOS bir bilgisayarım vardı. Daha o zamanlar mouse yoktu. Kod yazarak Lion King, Pac-Man falan açardım. Ya şey vardı bak, benim ilk bilgisayarım Windows doksan beşti. DOS sistemi yoktu onda yani, bildiğin hani böyle mouse'u falan imleci hareket ettirip masa üstünün falan olduğu bir görseli vardı. Ama bir oyun vardı onda. Oyun şeydi, İngilizce yazıyordu. İşte bir odaya girdin. Odada karşında masa var. Masanın üzerinde bilmem ne var falan. Mesela turn left yazıyorsun o DOS sisteminde. Sola döndün, şunları gördün. Karşında kapı var falan filan. Open door yazıyorsun mesela. Kapıyı açtın. Önüne koridor çıktı. İşte walk forward falan, yani veya benzer komutlarla oynadığın bir oyun vardı. Windows doksan beş bilgisayarımda ilk oyunum, yani ilk demeyeyim gerçi de o zamanlar oynadığım birkaç oyunu göstereyim bak size. Biri Croc iki idi. Hey yavrum hey be, ne oynardım bunu. Aa evet ya. <laughs> E bir dakika, bu bölümü pek hatırlayamadım. Croc bir miydi lan benim yoksa? Evet evet, iki bile değilmiş, birmiş. Heh, buydu ya ulan. Şu an acayip nostaljik duygular yaşıyorum. Bak bunda bir bölüm vardı. Orada düşmekten, ya ben oynarken ailem izliyordu şimdi. Şey kafasında izliyorlardı. Küçücük çocuğa bak nasıl oynuyor. <laughs> Çok yüksekten düştüğüm bir bölüm vardı. Şu buzlu yer falan hepsini hatırlıyorum be. Hey yavrum hey. Güzel oyundu ama. Bayağı bunu bitirmiştim herhalde. Bu kaç yapımıymış? doksan yedide Sony PlayStation için aynı yılın sonlarında piyasaya sürüldü. doksan yedi yapımı. Windows doksan beş bilgisayarda bunu oynuyordum işte. Sonra bak başka bir oyun. Prehistorik. Lan bunu disketten oynuyordum. Prehistorik iki. Evet, bunu disketten oynuyordum lan. Disketin üzerinde Prehistorik iki yazıyordu. <laughs> Bu kaç yapımıymış? doksan üç yılında yayınlanmıştır. Bak bu daha eski. Bak bunu da göstereyim size. Böyle birini sopayla dövdükçe hem meyveler bilmem neler çıkıyordu. Hey yavrum hey. Domuzlu bölümü hatırlamıyorum. Haram olduğu için beynim o zamanlar silmiş olabilir. Bak bunu oynuyordum disketten. Başka bak şey, bak size şu ana kadar bana en çok etki etmiş, en çok tesir etmiş oyunu göstereyim. Tam oyun bile denemez. Babam şey almıştı. Bir C D almıştı, tamam mı? Bunu işte böyle şey, çocukları eğitici oyunlar, öğretici oyunlar falan diye C D satan yerler vardı. Bilgisayarcılarda o tarz setler vardı. Bir gün bir C D almıştı. Genç Gezgin'in Dünya Turu mu neydi adı bak. Aga. Bu var ya bak hala Commodore Gen T R bilmem ne de satılıyor. Bu benim hayatımı et- etkiledi. Evet ya, bu oyun. Animal Doctor vardı. Animal Doctor ikisi de bak göstereceğim. Animal Doctor. Abi bu oyun çok eski bir oyundu ya. Heh, şu oyun. <laughs> Hey yavrum hey, bunun da C D'si vardı. Vay vay vay. Bak bu iki oyun beni baya böyle etkilemişti diyeyim. Özellikle Genç Gezgin'in Dünya Turu. Abi bu oyun çok acayip bir oyundu. Şey vardı, böyle bir harita vardı. Tamam mı? Yatak odanız vardı. O böyle odada oyuncaklar oyuncaklar onlara tıklıyordun. Beni ama en çok bak gerçekten hayat görüşümü etkilemiş bir oyun bile olabilir bu. Genç Gezgin'in Dünya Turu. Neden? Acayip şeye meraklıyım ben bak. Coğrafyaya çok meraklıyımdır. Farklı kültürlere, farklı böyle ülkelere, farklı milletlere falan böyle, tamam mı? Dillere. Yani merakım çoktur. Farklı inançlara.
Hani öğrenmek, bilmek, yani ilgi duyarım. Bu oyun öyle bir oyundu. Bu oyun şey yapıyordum böyle. Dünya haritası vardı, tamam mı? Ya o ufacık yaşlarda, daha belki üç beş yaşlarındaydım işte. Açıyordum bunu. Farklı ülkelere falan tıklıyorsun. Sana sesli olarak anlatıyor. Mesela Peru'ya tıklıyorsun, tamam mı? İşte Machu Picchu falan diyor. Machu Picchu bilmem ne nasıl okunuyorsa. Orada onun görselleri geliyor. İşte Peru şöyle bir ülkedir, böyle bir ülkedir, bilmem ne. İşte Kazakistan'a tıklıyorsun, şöyle Kazakça konuşulur. Oradan fotoğraflar geliyor. Çok e, acayipti ya. Ve şeyleri de görüyordun böyle, dünya harikaları. O coğrafyada orada bulunan ilginç yapılar veya coğrafi şeyler. Yani dağlar, ovalar, nehirler veya işte Çin, Çin Seddi falan, onları görüyordun. Landmarklar aynen öyle. Hey yavrum hey.
Genç gezginin dünya turuna hoş geldin.
Lan. <laughs> Evet evet, böyle sesler çıkıyordu. Aga anılara gittim. Evet evet.
Pasaport
Bu vardı böyle karakter falan da oluşturuyordun, pasaport oluşturuyordun. Böyle sahte pasaport düzenlemeye teşvik ediyordu. <laughs> Bak şöyle bir yatak odası gibi bir yere giriyordun. Ha, işte trene tıklıyordu, tren dönüyordu falan. Şunlara basıyordun, bunlar dönüyordu. Hayvanlara tıkladığında ses çıkarıyordu. Ama esas olay haritada. Oğlum çocukluğuma gittim lan. Oyunlar da vardı masada.
istediğimde kapıdaki
Bak ben bayağı bir ülke gezdim, tamam mı? Bayağı ülke gezdim dediğim çoğu Avrupa'da. Gerçekten de hala daha şeye ilgi duyarım. Farklı coğrafyalara, yerlere, bilmem nelere. Bu oyunun beni etkilediğine ben yüzde yüz eminim. Çocukken.
elimdekileri kullanarak ülkelere, her yere götürecek.
Oğlum sesleri falan bile hatırlıyorum. Şey bir şey ha, bak çocuklar için iyi bir şey gerçekten.
Resme
Lan ben bunu çocuğuma oynatırım ha. İşte üç kare güneye git, dört kare kuzeye git bilmem ne. Hani yönleri falan da öğretiyordu size. Esas şu dünya haritasına bir tıklatalım. Heh. Aa bu çok iyiydi ya. Bak şimdi. Tıkladığı yer açılıyor, tamam mı?
Kuzey Buz Denizi'nin buzlarla kaplı manzarasında birçok ilginç memeli hayvana rastlamak mümkün.
Bak çok fazla şey okuyordum. National Geographic üyeliğimiz vardı. Ya babam getirirdi sürekli. E, bir de söylemeyeceğim ama babamın mesleğiyle alakalı da bir şey vardı. Böyle doğa hayvanları falan böyle alakalı bir mesleği vardı. O yüzden böyle sürekli o şeyleri de okurdum. National Geographic'leri bilmem neleri. Ya küçük bir çocuk için şunlar var ya, şeydi, beni büyülüyordu böyle. Bir yerlere gidiyorum falan sanıyordum yani. Ya sanmıyordum, o kadar aptal değiliz de hani o hissi yaşıyordum diyeyim.
Pasifik Okyanusu dünyanın
Bunu herhalde üç beş yaşındayken oynuyordum. Tek tek böyle okuyordum. Gerçi üç beş yaşında ulan okumayı mı bileceğim? Nasıl okuyacağım?
O zaman daha büyükken ya. Ya yediden sonra da bu hitap eder mi? Yo, eder. Tabii tabii o zaman biraz daha büyükken. Çünkü okuyordum yani ben bunları. yedi sekiz yaşlarında falandır. Yanlış hatırlıyormuşum. Hey yavrum hey. Anılara gittim. Bu Animal Doctor da çok iyiydi. Bu oyunda da şey vardı. Bu daha az popüler bir oyun herhalde. Bunda da böyle hangi hayvan ne yer falan o tür şeyler vardı. Ata elma yediriyordun falan. Başka bir şey yedirdiğinde at kusuyordu. Güzel bir oyundu bu da. Şu. Anılar gözümde canlandılar. Ay ay. Hey gidi zamanlar be. Bir tane mahallede C D'ci vardı. Ondan şey almıştım. Age of üç mü almıştım lan? Age of üç çıktığında tarih neydi? iki bin beş. iki bin beşte ben kaç yaşındayım? Tabii o zaman Age of üç almışım. iki bin beşte ben kaç yaşındayım? on bir. on bir yaşındayım. İlk çıktığı yıl, evet. üç C D halinde mi ne satıyordu hatta böyle. Tek tek takıp işte setup esnasında şey yapıyordun. Şimdi s-, ikinci C D'yi takınız falan böyle. <laughs> Onları takıyordum. G T A dört mü? beş değil, yok. beşi zaten şeyden aldım. dört müydü? üç müydü? Bir tanesi dört olabilir. üç olabilir. Böyle çok fazla C D ile çıkmıştı. Hey gidi günler. Beni maziye götürdünüz. Yani hatırladığım en eski oyunlarım bu Croc, işte Genç Gezginin Dünya Turu, Animal Doctor falan bunlar. Ha bir kere şu olmuş. <laughs> Bizimkiler anlattı. Annem babam. Şimdi bir bilardo oyunu varmış, tamam mı? Hatta hatırlıyorum yani. O da çok eski bir oyun. Bilardo ama düz bildiğin tepeden bakışlı böyle. Koyuyorsun gidiyor. O bilardo oyununda lan bir bakmışlar ben oturmuşum başına, tamam mı? Takır tukur oynuyorum böyle. Hatasız. Tak tak böyle atıyorum. Hep vurduğum giriyor, vurduğum giriyor. İşte iki şeyden kenardan sektirip sokuyorum falan. Annem babam oturmuş arkama şey böyle Sübhanallah modunda izliyorlar beni. <laughs> Tamam mı? Çocuğa bak diye. O meğer demo açık kalmış. Ben de oradan <laughs> mal mal tıklıyorum. <laughs> Demo açık kalmış meğer. Hey gidi günler. Beni maziye götürdünüz.